Anlatıyor işte onu tanımladıktan sonra o köyü. Diyor ki bunun sebebi Türk aydını gene sensin. Aydına söylüyor yani o zamanki aydınlara. Bu viran ülke ve bu yoksul insan kitlesi için ne yaptın? Aydın'a soruyor, ne yaptın? Yıllarca onun kanını emdikten sonra bir posa halinde katı toprak üstüne attıktan sonra şimdi de gelip ondan tiksinmek hakkını kendinde buluyorsun diyor. Kendisi orada insanlardan tiksiniyor, kadınlardan falan kokuyor mokuyor işte o yarattığı figür romanda. <laughs> Anadolu halkının bir ruhu vardı. Nüfuz edemedin. Bir kafası vardı. Aydınlatamadın. Bir vücudu vardı. Besleyemedin. Üstünde yaşadığı bir toprak vardı. İşletemedin. Onu hayvani duyguların, cehaletin, yoksulluğun ve kıtlığın elinde bıraktın. O katı toprakla kuru göğün arasında bir yabani ot gibi bitti. Şimdi elinde orak buraya hasada gelmişsin. Ne ektin ki ne biçeceksin diyor. Şimdi bazıları yaban arkadaşlar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun diyorlar yani halkta hiç mi suç yok? Elbette ki vardır ama genel olarak baktığımızda suç arkadaşlar aydınım diyenlerin, Atatürkçüyüm diyenlerin, solcuyum, sağcıyım diyenlerin, mürekkep yalayan insanların, halkın vergileriyle okumuş, halkın vergileriyle okumuş insanların suçu. Anadolu insanını aydınlatamadınız, aydınlatmadınız. Biz de içindeyiz yani. Aydınlatamadık. Gereği gibi aydınlatamadık. Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Düşmanlıklar, koltuk meselesi, bilmem ne. Ya en sonunda Türkiye Cumhuriyeti düşmanını, Türkiye Cumhuriyeti'nin düşmanı ya. Cumhuriyet'in düşmanını getirdik. Ülkenin başına koyduk. Alabildiğine yalan söylüyor. Alabildiğine. Deminki dediğim gibi işte İsveç'le ilgili. Sadece Adam onu yaptırıyor, onu yapıyor. Ülkenin ekonomisiyle, ekonomist benim dedi gerçi de işte. Ülkenin yeşiliyle, ülkenin emeklileriyle, gençleriyle, engellileriyle, kadını çocuklarıyla geleceğe dönük hiçbir politikası yok. Olmadı da. Ama maalesef insanlar hala sandığa gidiyorlar. İşte bir de %50 diyelim destek sunuyorlar. Yer yer bu suçu insanlarımızda görüyoruz tabii biz. Hiç mi beyniniz yok diyoruz. Hiç mi işte çevreye bakmıyorsunuz? Hiç mi bunun yalanlarını ölçüp tartmıyorsunuz diye insanlarımızda suç buluyoruz. Halbuki o insanlar da arkadaşlar bana göre, ben de yer yer serzenişte bulunuyorum. Böyle halk olmaz, böyle millet olmaz diye, ama halkın ve milletin hiçbir suçu yok. Neden suçu yok? Çünkü düşünün 70-80 yıldır, daha öncelerde var da yani tarihler 100 yıldır, 1000 yıldır bu insanların beyinleri daha önce İslam'la işgal ediliyordu. Daha sonra hem İslam hem ırkçılıkla beyinler işgal edilmeye başlandı. Yani o zihniyet insanların çocuk yaşta beyinlerine kazındı ve insanların kimyası değişti. Kimyası değiştiğince algısı bozuluyor tabii. Çevreyi algılayamıyor, içinde bulunduğu durumu algılayamıyor, insanlık tarihini ya da eleştirel bir akla sahip değil, kaybediyor ve kendisine bir kurtarıcı arıyor sürekli. Dolayısıyla da kendisine güçlü tarafta görüyor. Oraya destek veriyor. Alternatif yaratarak kurtuluş aramıyor. Ya da çağın gereği olan insan hakları gibi, hukuk gibi, layıklık gibi, barış gibi yani terimlerden uzak, öyle bir talebi olmuyor, olamıyor. Bu da dediğim gibi insanların kimyası değişiyor. Doğan çocuklara din aşılanıyor, ırkçılık aşılanıyor. Dolayısıyla da zihinler bununla işgal edilince diğer bilgileri almıyor. Almaz. Bunu yer yer gördük. İsmet Hoca çok güzel anlattı bunu. Beyine dizilen o bilinçaltı bilgilerin 0-6 yaş arası, daha sonra eğitimle verilen yanlış bilgiler insanın kimyasını değiştirdiğini, zombileştirdiğini, artık hiçbir şeyi düşünemez hale geldiğini anlattı defalarca. Doğrudur da yani. Gerçekten insanlar anne babaları tarafından, etrafı, taraf etrafı tarafından, okulu, devletin okulları tarafından zombileştiriliyor.
Evet. Hem din hem de ırkçılık, milliyetçilik. İnsanlar bazıları şunu söylüyorlar hemen tabii, bir ulusu sevmek ya da kendi milletini sevmek ırkçılık değildir falan falan diye. Bunu şey getiriyorlar. Yapılan ırkçı politika, milliyetçi politika milletini, yurdunu, ülkesini sevme politikası değil bize. Bir düşmanlık üzerinden ırkçılık yaratıyorlar. Düşmanlık üzerinden. Nasıl ki İslam kendisini, yani kendi kitlesini bir bütün halinde tutabilmesi için bütün dinleri, inanmayanları, yani kendi dışındaki bütün oluşumları, inançları öldürülmesi gerektiğini, yok edilmesi gerektiğini ya da kendilerine haraç verilmesi gerektiğini söyleyerek onları perçinleştiriyorsa, bu da öyle. Irkçılıkta iktidarlarını pekiştirmek için güç sahipleri düşmanlık yaratarak, işte bir dönem komünizm düşmanlığı yarattılar. Milliyetçi türettiler. Sanki bunlar işte sosyal demokratlardan, solculardan, Atatürkçülerden, sosyalistlerden daha çok o yurdu seviyormuş gibi. Halbuki hiç alakası yok. Yurdu seven insanın yurduna dönük programlar olur. İnsanını sever ya. İnsanını sever. Yurdunun insanı. İnsansız yurt olur mu? Üzerinde insan yaşayacak ki orası yurt sayılacak. Sen üzerinde yaşayan o insanları yakıyorsun ya. Öldürüyorsun, yakıyorsun, katlediyorsun. Değil mi? Hal böyle olunca insanlarımız düşünemiyor. O dönemlerde 1993'tü değil mi? Sivas İnsanlarımız düşünemiyor. O dönemlerde 1993'tü değil mi? Sivas'taki insan yakma eylemi. Aziz Nesin'e sordular. Kızgın mısın bilmem ne falan. Ben o insanlara kızmıyorum dedi ya. Onları seviyorum aslında. Onlar için mücadele ediyorum. Ama onları o hale getiren ideoloji, düşünce, ben onunla uğraşıyorum. Onlarla benim bir düşmanlığım yok dedi. Biz de öyle hareket etmek zorundayız. Yani biz halkla, bu milletle bir sorunumuz olamaz. Onu, bu milleti, bu insanları zombileştirenlerle ya da onlara çığır açmayan, onlara yol göstermeyen, kendisine aydınım diyen ve halkı cahil olarak gören zombi sürüsüyle mücadele etmek gerekiyor. Yani bu dinden ve ırkçılıktan ekmek yiyen, servet edinen, zenginleşen, vatan millet Sakarya politikası üzerinden insanları öldürttüren, katlettiren zihniyetle savaşmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar,